Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve kaddimil ahassa fi ittisali ve kaddimen ma şi'te fi infisali. Ve kaddimil ahassa, yani damirler arasında şimdi en marife olan var. Zaten damirler hepsi marifedir. Fakat bunlar kendi aralarında rütbeleri farklıdır. Kimi damirler diğer damirlerden mesela daha marifedir. Aralarında böyle rütbe olarak fark arz ediyor. Mesela damirler arasında mütekellim damirleri muhatap damirlerden daha marifedir. Muhatap damirleri de gaib damirlerinden daha marifedir. O yüzden diyor ki وَقَدِّمِ الْأَخَصَّ, yani vakaddim öne al, takdim yap. El-ahassa yani el-a'rafe mined-damair, yani ya. Marifelerden, damirlerden en marife olanı onu öne al. Fittisali yani fi hali ittisali, yani ittisal halinde. Yani o damir muttasıl olduğu zaman, o damir muttasıl olduğu zaman iki tane damir mesela düşün farz et muttasıldırlar. Böyle bir durumda o damirlerden hangisi daha marifeyse onu öne al. Mesela örnek verecek olursak a'taytukehu. Mesela a'taytu, mesela eddirhemu a'taytukehu. Bak a'taytu, o tu mütekellimdir. En marifedir. Onu öne aldık. Kaf muhataptır. Onu da gayipten daha marifedir. O yüzden onu gayipten öne aldık. Hu gayiptir. Onu en son aldık mesela. Burada olduğu gibi yani ya. Demek ki damirler arasında rütbe farklılığı var. Bunlar arasında en marife olanı, eğer ki o damirler muttasıl olarak geleceklerse o ittisal haletinde, ittisal durumunda en marife olanı öne al. وَقَدِّمًا مَا شِئْتَ فِي انْفِصَالِ. وَقَدِّمًا yani öne al. Onun nun tekittir. Yani muhakkak ki öne al. Elbette öne al. مَا شِئْتَ. Ma o damir ki şi'te. İstediğin damiri öne al. Bu da finfisali, yani fi hal infisali. İnfisal haletinde istediğin öne al. Mesela diyelim ki sen o damirleri muttasıl olarak değil, munfasıl olarak kullanmak istersen, onları munfasıl olarak getirirsen, munfasıl oldukları durumda istediğini öne alabilirsin. Evet. Demek ki damirler munfasıl olarak geldiklerinde sen istediğini öne alabilirsin. Mesela diyelim ki örneğin örnek verecek olursak, mesela diyelim ki eddirhemu a'taytuke iyyahu da diyebilirsin. Bak a'taytuke iyyahu da diyebilirsin. Bak ne yaptın? A'taytuke, o muhatabi gaybten önce aldın. Ve de şöyle diyebilirsin. A'tayteni A'tayteni iyyahu diyebilirsin. Bu a'tayteni te muhataptır. Ni o ya da mütekellimdir. Ne yaptın? O şeyi muhatabı mütekellimden önce getirdin. Böyle de yapabilirsin. A'taytuhu iyyake de diyebilirsin. A'taytuhu, o hu damiri ne yaptın? Muhataptan önce getirdin. Böyle de diyebilirsin. A'taytehu iyyaye, bakın o hu damirini iyyaye damirinden, yani mütekellim damirinden önce getirdin. Demek ki infisal durumlarında, damir munfasıl olduğu durumlarda istediğini, yani en ahası veya da o en ahas olmayanı hangisini istiyorsan onu öne alırsın. Ama ittisal anında ahas, en marife hangisi ise onu öne alman gerekir. Şimdi şerhimize geçelim. Diyor ki damirül mütekellimi, mütekellim damiri ahassu yani a'rafu daha marifedir min damiril muhatabi. Mütekellim damiri muhatap damirinden daha marifedir. Ve damirül muhatabi, muhatap damiri de ahassu daha marifedir min damiril gaibi, gaib damirinden daha marifedir. Evet. Fe in iştema'a damirani. Fe in eğer ki iştema'a toplanırsa damirani, iki tane damir toplanırsa mansubani, ikisi de mansup olsalar o ahaduhuma ahassu minel ahari, o iki damirden bir tanesi diğerinden daha marife olursa, daha has yani daha marife olursa o zaman bakacağız. Acaba sen onları muttasıl olarak mı kullanıyorsun, munfasıl olarak mı kullanıyorsun? Muttasıl olarak kullanırsan durum değişiktir, munfasıl olarak kullanırsan durum değişiktir. Burada tafsil var. Yani fe in iştema'a damirani mansubani ahaduma ahas minel ahari fefihi tafsilun. Bu in iştema'a onun cevap şartı hassa gitmiş. Fefihi tafsilun. Orada tafsil vardır. Yani bakılır. Fe in kâne muttasileyni tafsil yapıyoruz. Eğer her iki damir de muttasıl olarak gelirse o zaman vecebe vaciptir. Takdimul ahassı minhuma. Onlardan hangisi daha marife ise onu öne almak vaciptir yani ya. Mesela fetekul dersin eddirhemu a'taytu kehu. Bakın burada mesela kehu, burada kaf bir de hu. İki tane mansup damirdir. A'tay fi tufal, o ke birinci mef'ul, hu ikinci mef'uldür. İşte burada mesela kaf birinci mef'ul, o hu da ikisi mef'uldur ya. Mansupturlar ve ikisi muttasıl olarak gelmiş. Muhatap gayipten daha marif olduğu için önce muhatabı zikrettik. Ve a'taytenihi. Mesela burada a'tay fiil tefail, ni o ya birinci mef'ul, hi de ikinci mef'ul. Burada iki damir mansup olarak geldi. İkisi de muttasıl. Ya mütekellim için oldu, mütekellim içindir. Ha da o hi damir de gayipler içindir. Mütekellim gayipten daha marif olduğu için önce mütekellimi sonra gaybi öne aldık.
Yani bi takdimil kafi vel ya'i, bu örneğimizde kafı öne aldık. Bu örneğimizde de yayı öne aldık. Alel ha'i, ha damir üzerine. Hem bu örnekte hem bu örnekte ha damirinden önce kaf ve yayı zikrettik. لِأَنَّهُمَا, çünkü bu kaf bir de ya harfleri ahassu minel ha'i, çünkü onlar ha damirinden daha marifedirler yani ha. Çünkü mütekellim ve muhatap gayipten daha marifedir. Çünkü لِأَنَّ الْكَافَ لِلْمُخَاطَبِ, kaf muhatap içindir. وَالْيَاءَ لِلْمُتَكَلِّمِ, ya da mütekellim içindir. وَالْهَاءَ, ha da لِلْغَائِبِ, o da gayipler içindir. Evet. Evet. وَلَا يَجُوزُ, caiz değildir. Takdimul gaibi, gaib bir damiri öne almak ma'al ittisali, ittisalla birlikte. Yani iki tane mansup damirimiz ikisi muttasıl olarak geldiği halde gaib damiri öne almak caiz değildir. Mesela فَلَا تَقُلُ diyemezsin. اَعْطَيْتُهُكَ. Mesela bakın burada bu gaib damirdir. Hu, ke de muhatap damirdir. İkisi de muttasıl olarak gelmiş. Gaib damiri muhatap damiri getirmek caiz değildir. Ve la aynı şöyle de caiz değildir. A'taytehu ni. Mesela burada hu gaib damirdir. Ni mütekellim damirdir. Gaib damir mütekellim damirden önce getirilmesi caiz değildir. Çünkü ittisal anında mütekellim gaiblikten daha marif olduğu için hak onundur yani ha. Bu şekilde caiz değil. Ama ve ecazehu kavmun yani. Ve ecazehu yani bu takdimul gaibi ma'al ittisal. Yani takdimul gaib, yani o takdim jî diyelim ki alel mütekellimi o evil muhatabi. Yani mütekellim gaibin mütekellim veya muhataptan önce zikredilmesi ittisal anında bu caiz değildir. Fakat ve ecazehu, bu gaibin takdimini caiz kılmış. Kavmun, bir kavm bunu caiz kılmış. Ve minhu, o takdimul gaib ma'al ittisali buna örnektir. Ma ravahu İbnül Esir, İbnül Esir'in rivayet ettiği fi garibil hadis min kavli Osman radıyallahu anhu. Yani Hazreti Osman'ın sözünden mesela rivayet etmiş garib hadis olarak şunu rivayet etmiş. Erahumuni el batilu şeytanen. Bakın mesela erahum, bu hum gayb damirdir. Ni burada şeydir, mütekellim damirdir. İkisi muttasıl olarak gelmiştir ve burada gayb damir mütekellim damirinden önce zikredilmiştir. İşte bu o kavmin caiz gördüğü rivayettendir yani ya.
Erahum onları gösterdi. Ni bana gösterdi. El batilu batıl onları bana gösterdi. Şeytanen şeytan olarak onları bana gösterdi. İşte mesela burada hum ni önce gayb sonra mütekellim damiri gelmiş ittisal anında. Bu bitti. Demek ki iki tane damiri mansup gelseler, ikisi de şey olsa, her ikisi de muttasıl olarak gelseler ne yapıyoruz? Vaciptir ki önce en marife hangisi ise onu zikrediyoruz, sonra diğerini zikrediyoruz. Ama fe in fusile ahaduhuma, şayet diyelim ki onlardan bir tanesi fasl olursa, keşke burada vav kullansaydı ve in fusile. Niye? Çünkü bu atıftır yukarıdaki fe in kâne muttasileyni. Hani orada tafsil vardı. Tafsilde birincisi fa kullanılır, ikincisi fa kullanılmaz. İkincisi harf atfa getirilir. Yani fe in kâne muttasileyni o veyahut da ve in fusile ahaduhuma bu şekilde yani ya. Bu sefer diyelim ki iki tane damir var. İki tane mansup damirimiz var. Bunlardan bir tanesini fasl edersen, yani münfasıl olarak kullansan, o zaman kunte bil hiyari. O zaman sen serbestsin. Yani sen serbestsin. Nasıl serbestsin? Yani fe in şite dilersen kaddemtel ahassa en marife olanı öne alırsın. Mesela fakula dersin eddirhem a'taytuke iyyahu mesela. Bak ke mansup damirdir. İyyahu da mansup damirdir. O ke'yi muhatap ne yaptın? Gayipten öne aldın. İstersen böyle yaparsın. Çünkü muhatap da gayipten daha marifedir. İstersen bu şekilde yaparsın. Ve atayteni iyyahu. Mesela bu burada bu iki tane damir mansup gelmiş. Mansup damir o ye damiri bir de iyyahu damiri. Burada ye mütekellim içindir. İyyahu gayb içindir. Mütekellim gaybten daha marife olduğu için bak burada mesela önce mütekellim sonra gayb damir. Böyle de yapabilirsin. O ve inşite istersen dilersen de kaddemte gayrel ahassi. Ahas olmayan, en marife olmayanı da öne alabilirsin yani. Mesela fakulta dersin a'taytuhu iyyake. Bak mesela burada hu iyyake. İki tane mansup damir gelmiş. Bir tanesi gayib içindir, diğeri muhatap içindir. Munfasıl olarak geldikleri için bak burada ne yapacağız? Gaybi muhataptan önce zikretmişsin. Ve ataytehu iyyaya, bak burada iyyaya gayb için, pardon iyyaya mütekellim için, hu o damir de gayb içindir. Gayb olan mütekellimden önce zikredilmiştir. Ve ileyhi eşara, bu söylediğimize işaret etti. Hani munfasıl olduğu zaman istediğini takdim edebilirsin. Buna işaret etti musannif şu sözüyle. Bi kavlihi ve kaddimen ma şi'te fin fisali. Yani istediğini o munfasıllık anında istediğini öne alabilirsin yani ya. Evet.
Tabi ve hâzellezî zekerehu, musannifin bu zikrettiği leyse ala itlakihi. Bu mutlak değildir. Ama her durumda munfasıl anında mesela istediğini takdim edebilirsin. Bu böyle değil, her durumda değil. O şartı var. Bel innema yecuzu takdimu gayril ahas. O en marife olmayanı öne almak ancak caiz olur. Finfisal, o infisal anında gayri ahası öne almak ancak caizdir. İnde emnil lebsi. İnde şu esnada, şu durumda emnil lebsi, o yani iltibas güveni varsa, yani başka bir şeyle yani karıştırılmıyorsa o zaman yapabilirsin bunu. Ama orada bir iltibas söz konusu varsa öyle o zaman gayri ahası öne alamazsın yani ya. Fe in khife lebsun, eğer ki korkuluyorsa lebsten iltibas korkusu varsa o zaman lem yecuz. Yani lem yecuz takdimu gayril ahas alel ahas yani ha. O zaman gayri ahası ahasa takdimler caiz değildir. Mesela fe in kulte Zeydun a'taytuke iyyahu. Zeydun a'taytuke sana verdim, iyyahu onu. Şimdi mesela burada ke iyyahu o ne ismi? Burada bu gaibi mesela bu şeyde söyleyebilirsin. A'taytuke iyyahu. Onu sana onu verdim diyebilirsin. Ama lem yecuz takdimul gaibi. Burada gaibin takdimi caiz değildir. Yani mesela fela tekul diyemezsin. Zeydun a'taytuhu iyyake. Zeydun Zeyd a'taytuhu onu verdim iyyake sana. Burada bu caiz değildir. Niye? Çünkü şu sebepten dolayı لِأَنَّهُ لَا يُعْلَمُ bilinmiyor. Hel Zeydun me'huzun ev ahizun. Acaba Zeyd ahiz midir, me'huz müdür? Biliyorsun a'taytu babında ikinci mef'ul o me'huzdur. Birinci mef'ul ahizdir, alandır. Ahiz alan, me'huz alınan. İkinci mef'ul me'huz olarak geliyor. Birinci mef'ul ahiz olarak geliyor. Böyle yaparsan acaba Zeyd ahiz midir, me'huz mudur iltibası oluyor yani ha. Çünkü Zeyd ahiziyetlik vasfı var yani ha. Onu birinci şey aldın mı sanki o ahız olmuş iltibası veriyor. Bu sebepten öyle ötürü bu caiz değildir. Ama mesela dirhem olsaydı mesela ed-dirhemu a'taytuhu iyyake diyebilirsin. O dirheme dönen damiri mesela birinci sırada alabilirsin. Hani ahiziyetlik durumda alabilirsin. Çünkü niye? Zaten biliniyor. Dirhemde ahiziyetlik vasfı yok yani ha. Ama Zeyd'de ahiziyetlik vasfı var. Acaba birinci sıra aldığı zaman ahiz midir, me'huz mudur? İşte orada iltibas oluyor. Bu sebepten ötürü Zeydun a'taytuhu iyyake bu caiz değildir. Evet, o fittihadi rütbeti. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.